Bu ne ses çok fazla. Quetere cene parameters. Parameters mi oluyor? Oğlum. İspanyolca bilmiyorum ben. Oğlum ben dili nasıl de nasıl değiştireceğim? Quiteres credits. Comenzar la partie. Parameters. Geo. Language. Franchise. English. Sorry. Anan artık. Main menu. Starting game. S C P sıfır yirmi iki bir morg aslında. Hatta zamanında okumuştum S C P yazarlığı yaptığım dönemlerde. Hello. Cutscene yokmuş zaten. Neredeyim amına koyayım? Aa, biz şu an bir morgda mı çalışıyoruz? Şoku muyuz biz? Ama bir yana düşünsenize. Karşınızda bir insan var ve bütün bütün bedeni size ait. Ne? Harcandık. Yani ne diyordum? Karşınızda bir, nasıl diyelim, bir insan var, tamam mı? Ya kurşunlanmış, ya bıçaklanmış, ya bir şey olmuş ve ölmüş. Bir zamanlar canlı olmuş birini veya canlılığını kaybetmek üzere olan bir varlığa, bir cesede, bir insana dokunmak size ilgi çekici gelmiyor. Ne diyor? Enter. Yanan bir şey, yanan bir şeye mi gireceğiz? Yanan bir şeye niye giriyorum ben? Ana. Ana. Aha. Çık bin. Çık. Lan! Öldüm ki ne? Fuck you. Beni burada ne yapıyorlardı? Saçımı mı yıkıyorlardı burada? Kuaför bey. Ne bu? Bank, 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 bank. Nereye gitti lan o? Ana. Gel lan şuraya. Oğlum. Oğlum. Senin üzerine oturmamı istemiyorsan eğer yerinde dur. Seni inceleyeceğim. Ceset. Pat. Aman. Aa bu ne? Wa. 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 Ne yapıyorum bunu şimdi? Bang. Ne? Oğlum. Amak. Açıl lan. Amak. Oksijen tankı. Ağır görünüyor. Tank. Götüm ısınıyor amına koyayım. Yanmıyor mu? Lan. No, ne? Lan bu yanıyor oğlum. Ben bunu nasıl açacağım? Oksijen tankını bununla patlatabiliyor muyum ben? Bir dakika, demin ceset çıktı. Ce ce cesede bununla vursam ne olur? Alo ceset adam, açılın lan. Merhaba. Bay bay A Q. Gir. Orası çocuğu girsene. Alo. Uuu. Ananı bacını. Bu ne? El izi var şurada.
Sen niye yanıyorsun? Al. Al. Vur lan şuraya. Vur lan şuraya. Vur lan şuraya. Pow. Ne? Ana. Ana. Gördüğüm şeyden mi korktum ben az önce? Bu ne yapıyor şimdi? İşiyor mu? Bak. Su mu akıyor şu an? Soğudu mu bu? Eğer soğuduysa bunun içine girebilirim sanırsam. Hadi bakalım. Ee, abi. Pow. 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 Aa. Bonk. Allah şunu. Şimdi buraya gireceğiz ve birisinin kapısını açma bekleyeceğiz sanırım. Ben de çıkayım dışarı. Ananı. Kafasına mermi mi yemiş bu? Biz burayı nasıl açacağız onu bilmiyorum. Al şunu yak. Ama ben güzel. Ah! Sanırım ne yapmamız gerektiğini buldum. Hatice ne yapıyorsun? Ana Hatice yaşıyor. Hatice. Hatice. Vak vak. Amına koydum. Haydi kaç. Kaç. Ananı bacını sikeyim ha. Neredeyim abi? Ne? Kalk, uyan. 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 Bang, bang, bang. Ana. Git lan. İbine. Alo. Alo. Donk, donk, donk. Beyefendi. Alo. Çıkar mısınız dışarı beyefendi? Hello. Bang, bang, bang. Ana. Testere kaç çekiyoruz şu anda? Ana. Sapıtı mouse. Merhaba. Emmoğlu gider misin içeri? Emmoğlu. Emmoğlu. Emmoğlu gitti. Emmoğlu. Vah vah. Gir içeri. Öleceğim amık. Gir içeri.
Gir içeri, patlayacak. Bacın dediniz gibi. What? Lan ne yapıyorsun? What the fuck? Ne lan o? Benim niye kalbim atıyor? Eee merhaba. O dayımın oğlu, nasılsın? Dayımın oğlu. Oğlum. Akrabayız lan biz. Dayımın oğlu. Hello. Dayımın oğlu. Yaban Kemalisti. Yürümeyi yeni öğreniyor. Ailesinden kaçmış, bira içmiş. Biraz sonrası iki sigara. Ve bu hale düşmüş. Amına kodumun Kemalisti. Ne yapıyor? Hello. Ana. Yandı yetim. Soktum mu Kemalisti? Öldün mü la? Bye bye. Wow. The end. Alo. Ya. Ya. Wa. Hello. Wa.